Türk futbolunun en büyük destekçisi Trendyol sunar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Benim adım Ümit, soy ismim Türkel. kırk dört yaşındayım. kırk dört seneden beri Kasımpaşa'dayım. üç tane çocuğum var. Evliyim. Endüstriyel mutfak işi yapıyorum. Onun dışında yatçılık yapıyorum. Kasımpaşa sevdalısıyım. <laughs> Buradayım.
Merhabalar, hoş geldiniz semtimize.
Hoş bulduk.
Teşekkürler.
Ağırladınız.
Her zaman.
Bir tane de atkı size hediye edelim.
Teşekkür ederiz öncelikle.
Şöyle Kasımpaşa atkısı.
Eyvallah abi.
Size de bir Kasımpaşa bireysel ailemizden birisi olarak Kasımpaşa atkısı hediye edelim.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim.
Sevencan Erkit. Doğma büyüme Kasımpaşalıyım. Yedi kuşak buradayız. on bir on iki yaşından beri bu tribündeyiz. otuz beş yaşındayım.
İsmim İbrahim, soy ismim Girgin, yirmi beş yaşındayım. Doğma büyüme Kasımpaşalıyım. Beyoğlu'nda büyüdüm, doğdum ettim. Hani yıllardır Kasımpaşa'nın peşindeyiz, armamızın peşindeyiz.
Bahadır Erdoğan, otuz beş yaşındayım. Doğma büyüme Kasımpaşa'dayım. Çocukluğumuzdan beri bir sevdanın peşinde gidiyoruz. Abilerimizle beraber, kardeşlerimizle beraber. İnşallah güzel günleri biz de göreceğiz. Güzel yerlerde olacağız. Avrupa'da olsun, Türkiye Ligi'nde olsun. İnşallah başaracağız. Çocukluğumuzdan beri yanında büyüdüğümüz abiler de aynı şekilde kendi semtinin takımını tutup kendi semtinin takımına destek verip deplasmanlar olsun, iç sahalar olsun, organizasyonlar olsun. Biz de onların izinden gidiyoruz. Çok şükür devam da edeceğiz inşallah. Bizden sonraki gelen kardeşlerimize de bunları yaptıracağız.
Bize küçüklükten gelme bir şey bu. Yani aşık olduğumuz semtimizin, mahallemizin takımı. Semt de demeyelim, mahallemizin takımı. Küçüklükten beri böyleyiz. Yanımızda yetişen arkadaşlara, kardeşlere de örnek olmaya çalışıyoruz ki alt tabaka yine aynı şekilde ilerlesin. Bu şekilde bir yapılanma sürecindeyiz. İnşallah daha güzel olacağız. Arkadaşlarımızın herkesi maça bekliyoruz. Maça gelmesini bekliyoruz.
Şimdi bunu tarif edemiyoruz çünkü hani hüzünlü günlerimiz de oluyor, güzel günlerimiz de oluyor.
Hani bence çok güzel bir şey abi, insanın kendi semtini tutması ve yani onun peşinde gitmesi çok güzel bir şey, inan buna abi. Hani şöyle söyleyeyim, başka kimseye hiç böyle sevemiyoruz, edemiyoruz. Hep takımımızla birlikte böyle yürüyüş yapıyoruz. Yani bizim dediğimiz gibi Kasımpaşa'mız güzel olsun, biz her zaman mutluyuz. Biz aç kalalım, gerekirse onlar böyle yaşasınlar, hiç önemi yok.
Ya bunu yaşamak lazım. Bu aşk tamamen. Yani burada doğuyorsun, burada büyüyorsun. Hani sporun içinde oluyorsun. Bu anlatılmaz bir aşk, yaşanması gerekir yani. Bu tamamen yaşanması gereken bir aşk. Bizde de bu aşktır. Bu aşkı yaşıyoruz. Çok şükür hamdolsun Kasımpaşalıyız yani.
Tek tek saymakla olmaz. Bizim tarihimiz yüz seneye geçkin bir tarih. Tek tek saymak olmaz. Bizim tarihimizde çok önemli topçular oldu. Büyük takımlara gitti. Onun için bizim için hepsi önemlidir.
İki üç yıldır.
iki üç yıldır gidiyorsun. Kasımpaşa formasıyla en çok beğendiğin topçu hangisi?
Mamadou Fall Enzo.
Kim?
S P Enzo.
Valla Eren Küçük var. Bolu maçında bir de Ankara'da unutulmaz şampiyonluğumuzu ilan etmiş. Onun dışında Azat diye bir kardeşimiz vardı. Kalecimiz vardı Deli Yusuf. Yani efsane anlatılmaz. Daha çok çok var oğlu var. Mesela az önce Can abimiz vardı. Ufacıktık. O kendisi top oynardı. Biz işte maçlara, tribünlere giderdik. Onları desteklerdik. Büyük Haluk abimiz var. Bitmez, saymakla bitmez yani. Sayabilirim de yani, sıkıntı yok.
Bir de Can abiyle çekersen. Can abiyle çekersen.
Kardeşlerimize, bizden sonraki yani şimdiki nesillere biz tribünü sevdirmeye çalışıyoruz. Aile olarak bireysel hepsini tribüne davet ediyoruz. Tribüne katıyoruz. Futbolu güzel bir şekillerde onlara da kendimiz gibi aşk ile bağlıyoruz. Onlar da şimdiden sağ olsunlar, var olsunlar. O aşkla semtine, takımına sahip çıkıyorlar, geliyorlar, destekliyorlar. Bundan dolayı da gurur duyuyoruz.
Biz hepsininle zaten birebir artık görüşüyoruz. Elimizden geleni de yapıyoruz. Okullara dahil gidiyoruz. Altyapıyı oluşturacağız. İnşallah daha güzel bir tribün yapmaya çalışacağız.
Organizasyonlar yapıyoruz. Kendimiz beraber maçtan önce toplanıyoruz. Maçtan önce güzel organizasyonlar yapıyoruz. Kahvaltısı olsun, bir şey olsun. Birlik beraberlik içinde yani. Bu şekilde bunları da onlara aşılayıp onlar da bizim konumumuza geldiği zaman inşallah bunu devam ettirecekler.
Hani yıllardır Kasımpaşa'nın peşindeyiz, armamızın peşindeyiz. Hiç bırakmadık, sürekli deplasmanlar, iç sahalar olsun, abilerimizle, kardeşlerimizle. Hep birlikte bir yol yürüdük. Biz de bu yolun sonunda hep illaki mutluluk arıyoruz her taraftar gibi. İnşallah ümidimiz Kasımpaşa'mız şampiyon olacak. Bu semtimize şampiyonluk gelecek. En güzel günleri biz göreceğiz.
Türk futbolunun en büyük destekçisi Trendyol sundu.